Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir pilav tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 2 tane ayrı ayrı tencereme suyumu ekledim ve kaynamaya bıraktım. İlk önce bezelye ve havucumu kaynatmam gerekiyor. Birer çay bardağı ölçü kullandım. Havuçları küp küp doğradım, ekledim. Bir çay bardağı da buzluktan bezelye çıkarttım. Onu da kaynatmak için suyun içerisine atıyorum ve yumuşayana kadar, sebzeler pişene kadar yaklaşık 20 dakika pişiriyorum. Sebzelerimiz piştikten sonra süzgeç alalım. Daha sonrasında da pilavımızın yapımına geçelim. Pilav tenceresine ben 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. İsterseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da tereyağı kullandım. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yağımız tamamıyla eridikten sonra üzerine yıkamış olduğum 2 su bardağı pirinç ekliyorum. Pirincimizi ekledikten sonra çok güzel bir şekilde karıştıralım. Bütün pirinç tanelerimize yağın gelmesini sağlayalım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine biraz limon sıkıyorum. Bir küp de şeker ekliyorum. Bunları neden ekliyorum hemen söyleyeyim. Pirincimizin tane tane pişmesi ve rengini koruması için, yani beyaz bir şekilde pişmesi için bunları ekliyorum. Daha sonrasında da bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yaklaşık 2 dakika karıştırarak pirincimizi kavuralım. Daha sonrasında da 2 su bardağı pirinç kullandığım için 4 su bardağı da su ekliyorum. Suyumu kaynar bir şekilde kullandım. Ben pilavımda su kullandım ama evinizde tavuk suyunuz, et suyunuz varsa bunu da ilave yapabilirsiniz. Ben eşim yemediği için genelde pilavlarımda su kullanıyorum. Suyunu ekledikten sonra pişirmiş olduğumuz bezelyeyi ve havucu ekleyelim. Daha sonrasında da bir çay bardağı da konserve mısır ekledim.
Sebzelerini ekledikten sonra kaşığımın arka tarafıyla düzleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaynar su kullandığım için suyumuz kenardan yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hemen ocağımı kısıyorum ve kısık ateşte kapağını kapatarak suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pilavımın kontrolünü yapıyorum. Suyunu iyice çektikten sonra ocağımı kapatıyorum. Şöyle bir hafif karıştırdıktan sonra üzerine havlu peçete kapatıyorum ve 15-20 dakika dinlendirdikten sonra afiyetle yenmek için hazır oluyor. Pilavımın dinlenmemiş hali bile böyle tane tane dökülüyor. Gerçekten o kadar lezzetli, o kadar lezzetli ki güvenle deneyin. Üzerini örtüyorum. Daha sonrasında da 15-20 dakika dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra tekrardan bir karıştırın. İsterseniz böyle büyük bir servis tabağına dökün. İsterseniz bir kalıba basarak ters çevirin. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Pilavım dinlendikten sonra şöyle bir karıştırdım. Daha sonrasında da ben kek kalıbına bastım. Sonrasında da üzerine uygun bir tane tabak kapatarak ters çevirdim. Pilavımız gerçekten böyle görseliyle, lezzetiyle muhteşem oluyor. Rengarenk, tane tane pirinciyle gerçekten lezzet garantili, güvenle deneyin. Bu arada tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Bu arada seslendirme için hepinizden gerçekten çok özür diliyorum. Konuşurken böyle genizden konuşuyorum. Kendimi de sevmiyorum konuşurken ama gerçekten istem dışı. Biraz hasta olduğum için hala düzelemedim. O yüzden de hepinizden özür diliyorum. Sesim o kadar çok gidip geliyor ki böyle ağız spreyiyle konuşuyorum. Yani bu sizin duymuş olduğunuz iyi halim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.